Türkiye en iyi mühendislerini seçiyor. Avrupa çapında üniversiteler arası düzenlenen yarışmanın Türkiye ayağında sona gelindi. otuz iki grubun katıldığı mühendislik yarışmasının finalinde dört takım mücadele etti.
Çamurlu yol, kaygan zemin, havuz ve ateş. Genç mühendislerin tasarladığı araçlar işte bu parkurdaydı. otuz iki takım arasından çıkan dört ekip final için ODTÜ'de yarıştı. on saatte kendilerine verilen malzemeyle araçlarını tasarladılar.
Toprak ve çamurlu zeminde hareket edebilmesi için normal araçtan yükseltilmiş durumda. Sağ sol, sağ sol.
Buradan aracımızı kaldıracağız ve yeterli yükseklik geline bırakacağız. Tepeden geçecek rahat bir şekilde.
Yarışmacılar tasarımlarını jüriye İngilizce anlattı.
We decided to build something like this.
Sıra yarışa geldi. Kıyasıya mücadele vardı. Çamur, asansör ve yağlı zemin araçları oldukça zorladı. Yağlı yoldan geçen araçlar eğimli zemini çıkamadı. Yarışmanın en heyecanlı anı ise araçların ateş üzerinden geçmeleriydi. Yarışma internetten de canlı yayınlandı. Yarışmacılar kadar izleyiciler de heyecanlıydı. Parkurlar tamamlandı. Genç mühendisler şimdi jürinin kararını bekliyor.